Daha ne kadar düşer diye mi bakalım yani buna? Daha ne kadar düşebilir? Şimdi bunda fazla grafik yok. Bu tepki yapar. Orada tepki de değerlendir. Bu tepki yapar sadece. Bundan tepki beklenir. Yani bu saatten sonra tepki yapıp çıkacaksan da tepki de çıkarsın. Ama yapar bu. elli lirası var bunun. Yani maliyetini elli liranın altında tut. elli liraya kadar tepki yapar. Sonra tekrar düşmeye devam edebilir. Yani bu, çünkü bu en kötü yeri değil burası. Yani düşüş trendine girmiş zaten. Bak düşüş trendi bu. Bu ne? Bu düşüş trendi. Diyor ki ben düşeceğim. Nereye kadar? Vallahi istediği yere kadar düşer. Ya bu, buranın altına da düşebilir yani. O yüzden bunun elli lirası var. elli liraya kadar görünüyor. elli lirayı kırmadan bu düşüş trendi değişmez bu. Düşer bu. O yüzden girmeyin diyorum. Çünkü bunda grafik de yok. Yani bilemiyorsun ki şurada grafik olsa destek direnç bir piyasa aralığı olur yani. Ama bu kadar kısa sürede bir piyasa oluşmaz. Alıcı satıcı oluşmaz. Hayali olur. Zaten adamların kontrolünde olduğu için yanıltır. Şimdi arkadaşlar ben bu hisseyi şöyle söyleyeceğim. Yukarıda elli lirası var. Muhtemelen aşağıda da yirmi beşi destektir bunun. Ama en kötü yeri yirmi beş değildir. Onu söyleyeyim. En kötü yeri ne olabilir? Hemen ondan da bahsedeyim. Yani böyle bir hisse alıyorsanız on liraya kadar düşebilir bu hisse. Yani düşme ihtimali var yani. Düşebilir de yani. Düş, düşen de var yani. <laughs> Böyle on liraya düşen de var böyle aynı şekilde ise. O yüzden dikkatli olun. yirmi beş lirayla elli lira bandında yani işte kırk beş elliyi gördüğü zaman artık riske atabileceğiniz bir miktarla beklersiniz. Yeni alacaklara ben tavsiye etmiyorum. Ama illa alacağım diyorsanız iyi düşsün yani. yirmi beş ve altına düşerse yirmi beşten önce zaten alınmaz da on liraya kadar da paranın olması lazım yani. Böyle bir hisse alıyorsan. Ha gelecekte yükselir mi? Yükselir ama şimdi bu adamlar bunu yükseltmişler zaten. Hemen bir anda götürürler mi bilemiyorum ki, savaş da var yani. Bu savaşta gider mi? O kadar ucuz hisse varken bunu götürürler mi? Ben şimdi hisseye bir şey demiyorum. Tamam, iyi bir hisse olabilir de yani adamlar iyi kötü fark etmiyor. Yapıştırmak istedim mi her türlü hisseyi yapıştırıyorlar yani. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Ee, şimdi ben buna yazayım. Ee, daha net anlaşılır. Ee, diyor ki arkadaşlar e, İzenerji. Enerjilerden de uzak durun dedik. Siz enerji enerji. Bakın A Y N'e söyledik. yirmi lirayla kırk lira bandında. kırka gitti geri geliyor. iki sene oldu. iki, iki sene oldu herhalde. Uzak durun dedik. Bize dediler şey işte sen şey yapıyorsun ne yapıyorsun. E şimdi uğraş. Ayıtla pirincin taşını. Evet, İzenerji arkadaşlar yukarıda ellisi var. Aşağıda yirmi beş desteği var. Mevcut seviyesi de destek ama tepki beklenir sadece şimdilik. elli lirayı kırmadığı sürece bir yere gidemez. Teminatı da on lira arkadaşlar. on liraya kadar düşecekmiş gibi önlem alırsınız. İsterseniz benzer bir hisse aktarayım.
Cante, İHAS mıydı? Cante miydi? Cante miydi? Bir saniye. Cante, evet. on liraya Cante değildi herhalde. İHAS'tı, İHAS. Evet, İHAS. Cante de benzer de. Dedik ya on liraya kadar düşebilir. Ta ne zaman? Bak düşüyor. Aynı. Aynı bak, aynı aynı aynı. Hiçbir farkı yok. Bak on üç lira şu anda. Ben bunu ta ne zaman söyledim on liraya düşebilir. Artık otuz lira mıydı? kırk lira mıydı? Aynı çünkü aynı mevzu. Aynı imzalar aynı. Şahıslar farklı olsa da imzaları aynı. Anladın mı? Oyun. Oyun diyorum size. Oyun. Dikkatli olun. Bakın elinizdeki parayı alırlar. Evet, şu anda borsa zaten tamamen kumar. Kumar. Bilmeyene yalnız. Bilene değil. Bilmeyene kumar. Bilene ekmek kapısı. Şu anda çok güzel de para kazanılıyor biliyor musunuz borsada? Ama işte bilmeyen değil. Bilen kazanıyor. Peki alalım. Hemen başka bir hisse alalım. Evet. Dört tane daha hisse bakacağım.